bulamış. Baba. Ne oldu yaz? Yerlere çöp atmışlar. Oh no. Aa yerlere çöp atmışlar. Bu evet. çok yanlış. Ne olmuş ne olmuş? Ne olmuş ne olmuş? Yere Yemez, maske atmışlar. atmışlar. Ben biliyorum çözümü. Hemen geliyorum. İşte geldim. Bütün çöpleri toplayacağız. Evet. Evet, hadi çöpleri toplayalım. Hadi giy Yaz, çabuk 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 çabuk. Tüm çöpleri toplayacağız. Yes. yardım edeyim mi Yaz? Uh -huh. Bunu da giy. <laughs> yeah. İşte ben de hazırım. Hadi toplayalım. Hadi toplayalım. <gülüyor> <gülüyor> At Yaz. Bir çöp daha bulduk. Aha. <laughs> Aha. <laughs> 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 bir sürü çöp var. Her yere çöp atmışlar. Hı. Evet evet. Hey Ajat, Oh, man. Yeah. Bir çöp. Bingo. Bu iki. Yes. Bu üç. Oh, no. Küçücük yerde dört tane çöp var. No. Evet, evet, babacığım. Büyüdüğü çöp var. Evet, bir sürü çöp var. Lütfen yerlere çöp atmayın. Yerlere, yerlere çöp atmayalım. atmayalım. Çevremizi temiz, temiz tutalım. <gülüyor> <gülüyor>